Sevgili izleyiciler, Kur'an'ın öğrettiği kavramlarda son bölümdeyiz bu akşamlık. Ee, kısa bir vaktimiz kaldı ve biz e, Kur'an-ı Kerim'den, Rabbimizin kitabından onun bizlere öğrettiği metodu öğrenip uygulamanın peşine düşmüş vaziyetteyiz. Ve az evvel metotla ilgili e, sevgili hocamız Doktor Fatih Orum e, ilgili ayetleri okumaya başladı. Nisa yüz beş ile başladık, hatırlayacaksınız. Araf suresinin elli ikinci ayetiyle devam ettik ve ardından e, Hud suresinin ilk ayetlerini okuduk. Fakat arada bir ayet daha okusak iyi olurdu diye de konuştuk.
Evet. Hı.
Ee, onu da buyurun hocam, sizden dinleyelim.
Evet, bu e, Araf suresinin elli ikinci ayetinde bir ala ilmin ifadesi geçiyordu.
İlmi, evet.
Bir usule, bir metoda göre tafsil ediyor, detaylandırıyor o kitabı.
Hı hı.
Rabbimiz böyle söylüyordu. Mesela Nisa suresinin yüz altmış altıncı ayeti var. Oradaki ifade de e, oldukça ilginç. Şöyle buyuruyor Rabbimiz. Lakinillahu yeşhedü bima enzele ileyke enzelehu bi'ilmih.
Hı hı.
Yani sana bu indirdiği şey hususunda Allah şahitlik etmekte. Yani hiç şüphen olmasın. Enzelehu bi'ilmihi. Ve onu o kitabın bir ilmine, usulüne, bir metoda göre e, onu indirdi.
Hı hı.
Bu konuda da herhangi bir şüphemiz olmamalı. Şimdi bu ayetin de esasında, yani burada enzelehu bi'ilmihi ifadesi, bu kitabın indirilişinde bir usul, bir metot var e, şeklinde verdiğimiz anlamı güçlendiren, yani bir nevi bu ayetin müteşabihleri sayabileceğimiz ayetler var.
Hı hı.
Mesela Rabbimiz bir takım kişilerden şöyle bahsediyor. Neml suresi yirmi yedinci surenin <clears throat> seksen üç ve seksen dördüncü ayetlerinde İşte her ümmetten Allah'ın ayetlerini yalanlayanları toplayacak bir yere. Ondan sonra onlara, onlar hesaba çekildiğinde onlara şöyle denilecek. Kale ekezzebtum bi ayati ve lem tuhitu biha ilmen. Yani onun usulünü, anlamını hiç anlamadan, metodunu kavramadan, kapmadan baktınız, ha bun, bunda hiçbir şey yok, hiçbir numara yok, işte konuşmuş e, zamanın birinde birileriyle, beni ilgilendiren bir şey.
Hemen yalanladınız.
Yani onun metodunu, onun içeriğini, onun usulünü kavramadan Hemen ne yaptınız?
Bir bakın bakalım önce.
Yalana sarıldınız bu konuda.
Evet.
Velem yuhitu bi ilmihi. O kitabın bir içeriği vardı, bir usulü, bir metodu vardı.
Onu kavramadınız.
Kavramadınız. Yine mesela e,
Hocam önümüzdeki haftaki programı yapıyorsunuz siz şu an.
<laughs> evet, ilim konusunu inşallah konuşacağız.
<laughs> Bitirdiniz hatta. <laughs> Evet inşallah.
Mesela şimdi yine Yunus suresinde e, otuz sekiz ve otuz dokuzuncu ayeti de yine bu ayetlerin müteşabihi sayılabilir.
Evet.
E, onu em yekulûn efterah, yani bu Kur'an-ı Kerim bir iftira ürünü mü? Yani birileri e, kendileri yazdı ve Allah'a mal etti.
Hı hı.
Öyle mi düşünüyorsunuz? O halde kul fe'tû bi suretin mislihi, benzer bir sure, misli olan bir sure getirin. Ved'û men isteda'tum min dûnillâhi in kuntum sâdıkîn, ve bu davanızda hakikaten samimiyseniz başkalarını da şey yapın.
Hı hı.
Bütün gücünüzü ortaya koyun, yardımlar alın. Davet edin başkalarını.
Belki de bu.
Bel kezzebû bimâ lem yuhîtû bi'ilmihi ve lemmâ ye'tihim te'vîluh. Bunun bağlantıları, müteşabihleri, parçalarını dikkate almadan, bunları gözetmeden, yani bu kitabın ilmini, usulünü göz ardı edip hemen yalanladılar. Yok saydılar, küçümsediler. Yani baktık ya bu, bu dikkate alınacak bir şey yok ki bunda bir ne yani birbiriyle kopuk, gereksiz bir takım şeyler şunu.
Hı hı.
Allah diyor ki yanlış yaptınız. İçeriğini, usulünü, metodunu henüz kavrayamadan bir şeyi e, küçümsediniz ve
Yani ilmini ihata etmeden, Neml suresinde de aynı ifadeler, aynı ifadeler geçiyor.
e, tabii aynı ifadeler, aynı ifadeler. Dolayısıyla işte bu ve benzeri pek çok ayette Allah'ın kitabının bir ilmi, bir usulü, bir metodu olduğunu, e, bunun kavranması gerektiğini, aksi takdirde ötede büyük sıkıntıların yaşanacağını Rabbimiz burada bize söylüyor.
Ama hocam aynı zamanda şey de söylüyor. Daha önce de böyle yapıldı. Yani tarih boyunca <laughs> bunun böyle olacağını da söylüyor burada.
Demek ki bütün, bütün, bütün kitaplar hep e, bir metoda, bir usule göre indirilmiş, öyle olmalıdır zaten.
Evet. Aynen öyle.
Ama herkes aynı hatayı yapmış. Evet.
Evet hocam Allah razı olsun. Ee, bu e, sevgili Doktor Fatih Orum hocamızın özellikle az evvel okuduğu, yani bu bölümümüzden başından itibaren okuduğu ve Araf suresinin elli ikinci ayetini de dahil edersek e, ilim ifadesinin geçtiği ayetler bu e, ifadenin metotla ilgili, yani Kur'an'ın bir metodu olduğu ile ilgili ve bu ilim ifadesinin daima metoda vurgu yaptığı ile ilgili dikkatimizi çeken ayetler. Ee, İnşallah bir sonraki bölümümüzde, yani önümüzdeki hafta yükselen sözler var. Ardından e, tekrar kök programımızda bu sezonun inşallah ilk inceleyeceğimiz kavramı ilim kavramı olacak. İlim kavramının metot, e, metoda vurgu yaptığı ayetleri burada görüp e, değerlendirmeye, okumaya çalışacağız.
Evet. Evet. Evet Erdem Bey, şimdi <clears throat> bu kadar ayet okuduk. Ee, yine bu ayetlerin olmazsa olmazı bir müteşabihi, yani kümenin olmazsa olmaz bir parçası, yani sizin biraz önce atıfta bulunduğunuz Ali İmran suresinin yedinci ayetini de biz burada tekrar hatırlamamız gerekir.
Elbette, evet.
Buyurun hocam.
Şimdi üçüncü surenin yedinci ayetinde Rabbimiz Hüvellezi enzele aleykel kitabe. Nitekim ilk okuduğumuz e, Nisa suresinin yüz beşinci ayetinde de inna enzelna ileykel kitabe diyerek e, başlamıştı.
Kitap, evet. Hemen bağlantıyı kurmuşuz.
Bir bağlantı kuruluyor gördüğünüz gibi. Burada da işte odur sana bu kitabı indiren, inzal eden, ki inzal ve tenzille ilgili de yine e, önemli bir e, şey vardı, e, <clears throat> fark vardı.
Hı hı. Arada önemli bir fark var.
Onunla ilgili konuşmuştuk. Yine belki konuşmamız gerekecek.
Ee, onu da söyleyelim. İki program yaptık. İnzali ayrı, tenzili ayrı yaptık.
Evet.
Ama biz e, bu tatil süresi içerisinde bu kavrama biraz daha e, yoğunlaştık ve aradaki farkın daha da belirgin olduğunu e, Allah'ın izniyle ta, e, tespit ettik. İnşallah bunu da o farkı tekrar ortaya koymak için inzal, tenzil bir arada tek bir bölümde yapacağız.
İnşallah. İnşallah.
Bir sonraki bölümümüzde. Buyurun hocam.
Odur sana bu kitabı indiren dedikten sonra minhu ayatun muhkematun, o kitabın muhkem ayetleri varmış. Ee, Hud suresinin ilk ayetinde ayetlerin e, muhkem kılındığından bahsedilmişti.
Hı hı. Kitabın uhkimet ayatuhu thumme fussilet.
Ayatı denilmiş. Şimdi artık bu kavramlaşmaya başladı bakınız burada.
Evet.
Muhkem kılınması demek, demek ki bu kitabın içerisinde muhkem ayetler var demek.
Evet.
Artık e, bir kavramlaşma e, görüyoruz burada metoda dair.
Ee, muhkem kılınarak muhkem ayetler meydana getirilmiş, ortaya çıkarılmış.
Meydana getirilmiş.
Artık isim oldular yani.
Ortada isim olmuş.
Evet.
Yani demek ki kitabın içerisinde muhkem ayetlerden bahsediyor Rabbimiz. Hünne ümmül kitap. Kitabın anasıymış muhkemler. Gerçekten de mesela şöyle düşünebiliriz biz bunu Erdem Bey. Ee, Kur'an'ın usulüne dair bu programda Nisa suresinin yüz beşinci ayetiyle başlayalım dediniz ve onunla başladık.
O, o ana ayet o.
O ana ayet oldu bizim için. Kümeye soktuğumuz ilk ayet bizim için o, o oldu ve biz ondan aslında bir şey anladık. Ne demişti Rabbimiz orada? Sana bu kitabı e, indiriyoruz. İnsanlar arasında hüküm ver. Allah'ın sana gösterdiği şekilde.
Şekilde.
Bakınız e, başı sonu belli bir takım ifadeler var.
Bir hüküm, muhkem.
Ha, biz onu kümeye koyduk ve ondan sonra dedik acaba bunun detayları var mı? Yani bu ayetin müteşabihleri var mı? Kümenin içerisine sokabileceğimiz bu konuyla ilgili hem anlam hem ibare, lafız e, irtibatı olan başka ayetler var mı çabasına girdik ve bakınız bir sürü ayet koyduk oraya. Burada da e, işleme ilk başladığımız ayet o konunun muhkem ayeti olabilir diyebiliriz.
Ayetin muhkemli ayeti. Ve Rabbimiz ona e, ana, kitabın anası yani o topluluğun ana ayeti.
Diyor. Evet, diyor. Ve ukaru müteşabihat, diğerleri müteşabihtirler. Yani benzeşendirler. Yani neye benzeşiyor?
Muhkeme.
Hem muhkeme hem de kendi aralarında birbirlerine benziyor.
Hem de birbirlerine.
Bu, bu teşabih.
O yüzden o yüzden e, orada bir şey yok. E, yani mef'ulü yok bunun.
Evet.
Hem ona hem ona benzeyebilir.
Benzeyebilir.
Ee, bakınız yine bir kavramlaştırma, yani müteşabih ayetlerden. Bu ne demek? Ve uharu ayatun müteşabihatun, yani müteşabih ayetler demek.
Müteşabihat. Hı hı.
Tamam. Peki e, Allah'ım niçin böyle bir şey yaptın ki? Niçin buna ihtiyaç hissedildi? فَاَمَّا الَّذِينَ ف۪ي كُلُوبِهِمْ زَيْغٌ, kalplerinde kayma olanlar, bir takım kurguları, art niyetleri olan, e, bir takım toplum mühendislikleri yapacak, kitleleri yönetecek, bir yerlere iletecek, birilerine yaranacak, bir takım projelerin parçası olacak insanlar olabilir.
Evet.
Rabbimiz bunlara kalplerinde kayma olanlar diyor.
Olanlar.
Ne yaparlarmış? فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ.
Minhu.
Evet, bunlar da e, bir takım benzeşmelere tabi olurlar. Ama ne maksatla?
Ne maksatla?
Önce kafasında bir kurgu vardır, bir amaç vardır, bir proje vardır.
Kafasındakini Kur'an'a söyledi.
Kur'an'a söyletmek için kendi kafasındaki ile Kur'an arasında benzeşme ilişkisi kurar. Oysa Rabbimiz burada diyor ki ayetlerim arasında kuracaksın.
O, o, o kısmını söylüyor mu hocam? Veya kafasındaki kurgu vardır.
Tabi eğer kalbinde fi kulubihim zeygun diyorsa bunun kafasında bir şey var.
Evet. Tamam.
Bir kurgusu var.
Hı hı.
Bu kurguya benzeyeni neydi? Kur'an minhu, Kur'an'da minel kitap, kitaptan o kalbindeki, zihnindeki kurguya benzer olanla tabi oluyor.
Ma teşabeh. Evet.
Hmm. Yani şunu söylüyor. Siz bana e, şunu söyleyeceksiniz deyin. E, cümleyi oluşturun. Ben o cümlenin e, müteşabihini Kur'an'dan bulacağım. Yani Kur'an'a söyleteceğim.
Zaten devamında da e, ibtigâ'el fitneti ve ibtigâ'el tevilihi.
Tabii amaç o zaten. Niçin niçin e, fitne çıkartma amacı var? Çünkü öylesi bir e, kargaşaya, kaosa, düzen bozukluğuna sokacak ki bu bozukluktan bir takım insanlar faydalanacak. Oysa Allah'ın hükümlerine göre yapılsaydı ortada bir kaotik ortam olmazdı. Yani insanları yakacak, mahvedecek.
Yani fitne maksadıyla ve kafasındaki tevile uygun olarak bir e, yine kendisi de bir benzeşme kuruyor.
Amaç bu. Heh, tevile uygun.
Ama Rabbimizin gösterdiği benzeşme değil.
Ama şimdi şu, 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 bu noktada şu sorulabilir. Yani niçin kitapla uğraşsın ki, yapar kendisini? Niçin kitaba söyletecek kafasındaki kurguyu? Yani dindarları, müminleri yoldan çıkartabilmek için referansını Allah'ın kitabından verecek.
Bu konuda müktesebatı olmayan bir kişi dindarı o yoldan çıkartamaz ki.
Aynen öyle.
Diyecek ki bak kardeşim aç kitabını.
Bir kere önce meal yazacak hocam.
Ve Arapça bilecek.
Dakika bir gol bir. <laughs> Yani iki yüz tane aynı mealler, bir tane de ben yazayım.
Evet.
Aynısı. Hop. <laughs>
Tecvidli bir şekilde okuyacak. Bak diyecek burada bunu söylüyor.
Evet.
Bak işte benim söylediğimin aynısı diyecek. Başka türlü dindarları etkileyemez. Ve bir adım sonra diyecek ki bu benim sözüm değil Allah'ın sözü kardeşim, sen dindarsan buna uymak zorundasın diyecek. Ama bunu yaparken ustalıkla yapacak. İşte burada Rabbimiz bu tür adamlar olacak. Bu tür adamlar size zarar vermesini istemiyorsanız e, yukarıdaki hangi ayetin hangi ayetle irtibatlı olduğuna bakın. Yoksa hangi ayetin hangi adamın sözüyle irtibatlı olduğuna bakmayın demektir yani bu.
Evet. Aynen öyle.
Dedikten sonra ve mâ ya'lemu te'vilehu illallah.
İllallah.
İşte bakın burada yine <clears throat> bir ilim var. Yani o bağlantıları kuran, kuracak olan, bu sistemi oluşturan Allah'tır. Allah bilir bunu. Hangi ayetin hangi ayetle irtibatı olduğunu, hangi şeylerin parçalarının birbiriyle bağlantı içerisinde olduğunu Allah burada oluşturmuştur.
Hı hı. Yani tevilden kasıt da zaten o.
Siz budur.
Yani birlikte e, okunması gereken ayetler.
Tabii. Aslına bir o şey yapmak, evet.
Evet.
Verrasihune fil ilmi yekulune amennâ bihi kullun min indi rabbina. O konuda uzmanlar, yani Allah'ın kitabının usulü hususunda metodunu bilenler, o konuda uzman olan kişiler derler ki bu iş, bu konuda hak sahibi Allah'tır.
Metodunu bilenler. Hı hı.
Söz sahibi O'dur. Biz e, bizim burada herhangi bir dahlimiz olamaz. Biz sadece onun öğrettiği şekliyle e, gösterdiği şey, bima erakallah demişti ya Nisa suresinde.
Evet, evet.
Biz ona tabi oluruz.
Hı hı.
Ona inanırız. Onun dışında da haddimizi biliriz demek. Ve ma yezzekkeru ulul elbab.
İlla.
He işte burada ve ma yezzekkeru illa ulul elbab. Bunu e, dik duruşlu olan, onun bunun karşısında eğilmeyen, Rabbim ne dediyse odur diyen ulul elbab, onlar tezekkür ederler. Yani buradaki bilgiler onlarda şey bulur, e, bir karşılık bulur.
Karşılık bulur, evet.
Bunlar da e, tabii ki öyle olmalı der. Adam şunu der ya, bütün kainatı yaratmış, ölçüyü oluşturmuş, kitap göndermiş.
Hı hı.
E kitabında ölçüsüzlük mü olacak? Tabii ki burada da söz sahibi odur. Nasıl bir metot koyduysa ben onu tespit etmek zorundayım diyecek ve kabullenecek.
Ayrıca burada hocam tezekkürden bahsediliyor ve bu tezekkürle de e, önceki kitaplarla bağlantıda kurulmuş oluyor. Tabii zikir e, meselesi işin içerisine girince bir de utul e, şey ulul elbab e, tamlamasıyla da yine bu metodu bilen kişiler e, ile bağlantıda kurulmuş oluyor.
Ülül elbab. Evet.
Bunlar da daha detaylı kısımları, onu da ilgili programlarımızı izleyebilir sevgili izleyicilerimiz.
Evet.
E, hocam yaklaşık beş altı dakikalık bir vaktimiz kaldı.
Hı hı.
E, bu metotla ilgili nereye kadar gidebilirsek gidelim.
Şimdi e, bir ayet okumuştuk. Tam yeri geldi, o ayete tekrar atıfta bulunmak zorundayız. E, burada e, Rabbimizin metodunun ayetler arasındaki benzeşme ilişkisine dayandığını gördük mü?
Hı hı.
Gördük. Bir muhkem ayet var ki konuya başladığımız, işleme başladığımız ayetti. Başı sonu belliydi, bir takım hükümler ifade ediyordu. Ama onun detaylandırılması, çerçevenin tam şey, manasıyla çizilmesi için o ayetin e, müteşabihlerinin devreye girmesi gerekiyordu.
Müteşabihlerini
Yani biz şunu demeliyiz o zaman: Allah'ın kitabı ayetler arasındaki teşabüh ilişkisine göre e, şey yapıyor, e, de, oluşturuyor ve detaylandırma işi oluyor.
küme, kümeler oluşturuyor.
Yani müteşabih bir kitap.
Hı hı.
Zaten Rabbimiz Zümer suresi, yani otuzuncu surenin yirmi üçüncü ayetinde de bunu ifade ediyor.
Evet, otuz dokuzuncu surenin yirmi üçüncü. Evet.
Allahu nezzele ahsenel hadisi, sözlerin en güzelini, yani bu Kur'an'ı
Hı hı.
kitaben müteşabihen mesani, mesani ilişkisine dayanarak yine müteşabih bir kitap olarak indirmiştir. Bakın, müteşabih bir kitap, benzeşme ilişkilerine sahip bir kitap. Mesani ifadesi de burada çok önemli. İki, ikişerliler, yani muhkem ayet vardı, hemen yanına bir müteşabih koyduk iki ve bunlar devam edecek demek ki ikişerler dediğine göre iki, dört, altı, sekiz şeklinde bu kümenin elemanları devam edecek.
İkişer. İki. Hı hı.
Bu öylesine mucize bir şeydir ki Erdem Bey, sürekli beraber çalışmalarımızda şahit oluyoruz. Hangi konuyu kafaya takarsanız takın, hangi konu üzerinde yoğunlaşırsanız yoğunlaşın, belli bir süre sonra diyorsunuz ki Allah'ım bütün kitabı sanki bu konuyla alakalı
Aynen öyle. O kadar çok detaya ulaşıyorsunuz ki bu metodu uygulayarak. E diyorsunuz ki yani bundan başka bir şeyden bahsetmiyor herhalde <laughs> Kur'an.
diyorsunuz. Evet.
E, aynen öyle hocam.
Dolayısıyla burada işte bakınız Rabbimiz e, sözün en güzelini
Hı hı.
müteşabih bir kitap olarak indirdi ve bu ayrıca mesani e, ilişkisiyle ikişerli müteşabih bir kitap, benzerlik ilişkisi var ve bunlar ikişerli sisteme göre devam eder.
İkişerli, evet.
Takşe'urru minhu culudul lezine yahşevne rabbehum. Bu bu insanın tüylerini ürperten bir şey.
Çünkü görüyorsunuz ya, tamam bu Allah'ın kitabı, evet, başka bir yolu yok diyorsunuz.
Ha işte bak, bu ifade çok önemli. Bu Allah'ın kitabı dedirtmesi lazım. Eğer bunu dedirtemiyorsa buna bizim bir kutsiyet atfetmemiz mümkün değil.
Zaten biz istediğimiz kadar edelim diyor.
Ha. Bir başkası etmez.
<laughs> O değil, etmez.
Ha.
Yani hocam ben bunu hep şu bu ayeti okunca, okuyunca hep şey aklıma gelir. Böyle biraz daha kırsal bir kesimde güzel bir havada gökyüzünü, e, yıldızları seyrederken o insanın nefesi kesilir gibi olur.
Ve görürsünüz ki yani bu güç yetecek bir şey değil. İnsanın aklının kolay kolay alabileceği bir şey değil. İşte Allah yaratırsa böyle yaratır.
Evet.
Sistem koyarsa böyle koyar. E, bu ayet de sanki bunu gördüğünüz zaman, bu metodu görürseniz bunu söylersiniz anlamına geliyor.
Aynısı öyle. Ama Erdem Bey bakınız, metottan sonra bunu söylemesi ne kadar önemli bir şey.
Bunu söylemesi işte evet aynen öyle. Bunu ancak Allah yapar manasını.
Yani sen bu metodu göreceksin ve gördüğünde tüylerin diken diken olacak ve diyeceksin ki işte biraz önce sizin söylediğiniz bu Allah'ın kitabından başka bir şey olamaz.
Olamaz evet.
Yani Allah'tan korkanlar, ona saygı duyan insanların e, tüyleri diken diken olur, derileri ürperir.
Hı hı.
Bu metodu gördüğünüzde.
Hocam isterseniz son dakikalarımız.
Evet.
Ben bir ayet daha okuyalım istiyorum.
Tabii buyurun lütfen.
Yani bilmiyorum sizin arada okuyacağınız bir şey var mıydı?
Tabii. Yok, tabii buyurun, yok.
Ben e, en azından bu Hud suresi ile e, Nisa yüz beş ve Araf elli iki arasındaki kelimelerden, lafızlardan ve manalardan müteşabihat yani teşabühü gördük. Fussilet'in üçüncü ayetini de okursak kümeleşme ile ilgisi, ilgisini de Rabbimiz orada kurduğu için onu da görelim istiyorum.
Tabii, evet. Evet, kesinlikle öyle. Evet. Doğru.
kırk birinci surenin üçüncü ayeti.
Bakın e, surenin ismi Fussilet suresi.
Fussilet.
Evet.
Biz de ne demişti şeyde e, Hud suresinde? Kitabın uhkimet ayatuhu thumme fussilet.
Fussilet demişti.
Evet.
Surenin ismi Fussilet.
Yani tafsil edilmiştir.
Edin, evet.
Evet.
Hamim tenzilun minerrahmanirrahim. Bu iyiliği sonsuz ve ikramı bol olan tarafından vahiy ürünü olarak indirilmiştir.
Hı hı.
Hiçbir şüphen olmasın yani.
Evet.
Bu bir vahiy ürünüdür. Kitabın ve öyle bir kitaptır ki Fussilet ayatuhu Kur'anen Arabiyen. Ayetleri tafsil edilmiş, detaylandırılmış ama nasıl? Kur'anen, Kur'an şeklinde. Kur'an şeklinde ki Kur'an kavramını da burada konuşmuştuk.
Evet.
İşte anlam kümesi diyoruz deminden beri.
Hı hı.
Ona tekabül eden kavram budur. Kur'an ifadesi herhangi bir konuyla ilgili ayetlerin oluşturduğu küme. Biz buna anlam kümesi diyoruz.
Hı hı.
Rabbimiz tafsil işlemini, detaylandırma işlemini e, anlam kümeleri şeklinde oluşturmuş. Peki neye göre? Arabi yani biz biraz önce demiştik ki lafız birlikteliği, benzerliği olması lazım.
Arabiye. Arapça.
Lafızlar arasında irtibatlar olması lazım.
Hı hı.
Dolayısıyla bu kitabın dili olması lazım.
Bir dili olması.
İşte Rabbimiz bu kitabını, bu kitabın ayetlerini Arap diline göre tasarlanmış teşabüh ilişkilerinden oluşan anlam kümeleri şeklinde şey yapmış, detaylandırmış.
Zaten hocam Arapça bilmese, bilinmese bile e, az evvel okuduğumuz Hud suresinin ilk ayeti Elif Lam Ra kitabun uhkimet ayatuhu thumme fussiletti. Bu da kitabun fussilet ayatuhu Kur'anen arabiyyen li kavmin ya'lemun.
Ay, a, tabii, evet, aynen.
Yani ilişki hemen kuruluyor.
Peki bu kime kuruluyor? Ben, kulak onu şey yapıyor.
Evet.
Peki e, bu usul kime hitap ediyor? لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ.
Bilenler topluluğu. Sen tek o ilme, o ilim ne?
Yani o ilme sahip olanlar.
E biraz önce bahsetmiştik, o metot sürekli o ilimden bahsetmişti.
Metot.
Bir kişi mi? Hayır, bir kişi değil.
Kavm yani bir topluluk.
Topluluklar, e, bu işin her alanından e, uzmanlaşmış kişiler oturacaklar. E, Allah'ın kitabını sanki işte e, etrafımızdaki bilim adamlarının e, laboratuvarlarda, tabiatta nasıl e, detaylı çalışmalar yapıyorlarsa aynı e, itina Allah'ın kitabına da gösterilecek ve böylelikle bu kitabın içerisindeki hikmet, yani ila nihaye sonu olmayan doğru hükümler tespit edilmiş olacak.
Yani li tahkume beynen nasi bima erakallah ortaya çıkmış olacak.
Çıkmış olacak, evet.
Gerçekleşmiş olacak.
Evet.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Allah'ın Allah razı olsun. İnşallah Rabbimiz izin verir de önümüzdeki programlarda bu konuyu örneklendirme e, imkanı elimize geçer.
İnşallah.
Sevgili izleyiciler, bugünlük e, bu kadar. Kök programımızın e, yeni sezonun ilk programını burada bitiriyoruz. Bir sonraki programımızda e, bugün de çokça bahsettiğimiz ilim ve metot ilişkisini ortaya koymaya çalışacağız. Yani ilim kavramını öğrenmeye çalışacağız Allah'ın kitabından. Ancak öncesinde önümüzdeki hafta sevgili e, hocamız Doktor Yahya Şenol'u Yükselen Sözler'in ilk konuğu olarak, bu sezonki ilk konuğu olarak ağırlayacağız. Ve e, haram gıdayı konuşacağız kendisiyle. O zamana kadar hepinize iyi geceler. Hocam çok teşekkürler size de, iyi geceler. Görüşmek üzere.